4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 88 Sözcü Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sözcü Yayınları sayfa 88 Neler öğrendik? 1. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Bu cümlelerin doğru olduğunu düşünüyorsak, D harfini yuvarlak içine alalım. Yanlış olduğunu düşünüyorsak, Y harfini yuvarlak içine alalım. Yanlış cümlelerin doğrularını cümlelerin altındaki boşluklara yazalım. Cevap A. Katılar belli bir şekle sahiptir. Doğru. B. Bir madde yalnızca tek bir halde bulunabilir. Yanlış. C. Kolonya bir gazdır. Yanlış. Ç. Işık bir maddedir. Yanlış. D. Sıvılar akışkan olduğu için bulundukları kabın şeklini alır. Doğru. E. Gazların şekli vardır. Yanlış. F. Gazlar yayılma özelliğine sahiptir. Doğru. G. Katılar bulundukları kabın şeklini alır. Yanlış. 4. Sınıf Sözcü Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 88 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.